Çekeyim, atışımı tekrarlayayım. Bir yandan konuşup bir yandan atış yapmak gerçekten alışık olmadığım bir şey. Evet arkadaşlar, ilk lidakimizi aldık.
Evet.
Fakat <laughs> çok küçük olduğu için öpüp geri salıyoruz. Şöyle göstereyim.
Haydi rast gelsin Ömer Başkan.
Öpüp geri salıyoruz arkadaşlar.
Çok da tatlı maşallah.
Büyü de gel aslanım.
I'm a black, I'm a black girl for your love. Cause I'm a black, I'm a black, I'm a black girl for
Avı sonlandırdık arkadaşlar. Küçük bir lidaki ile onu da saldık. Bu merayı da bol bol ağacı abiler geçiyor. Çok güzel, tam kafa dinlemelik bir yer. Biz Osman'la beraber gidiyoruz şimdi. Mera yolunu size gösteriyoruz.
Ya bak burada mangal yapmış, piknik yapmışlar, her yer çöp. Adamlar burayı bile kirletmiş.
Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Oltalar elimiz. <laughs>
Bak tarihi eser bunlar Ömer.
Ya yürü git ya.
Ya andaval, cahil köpek.
Küfür etme.
Andaval küfür değil ki kardeşim.
<laughs>
Biz gideriz Ömer'e, hey Ömer'e. Ömer kanalının adı ne?
Ha?
Kanalının. Kanalının. <laughs>
Gezenti balık avı.
Of of of. Kim buldu?
Ben tabii ki de.
Of of of. <laughs> Allah helal olsun. Ersin sana. <laughs> Bak görüyor musun? Tarihi yıkıntılar bunlar kardeşim.
Bunlar mı?
Evet, çünkü buranın arkasında İosos Antik Kenti var.
Peki.
Yolu da çek de gelmek isteyen arkadaşlar videoyu izleyip gelsinler.
Çekeceğim. Çekiyorum da yani.
Biz Mera'yı denedik. Gördük.
Mera biraz tırt. Sabah iyi vuruş.
Aslında tırt değil de mevsiminde gelmek lazım.
Aynen.
Ya bu mevsimlerde herkes balık arıyor.
Aynen.
Ama yok.
Yok.
Yok yani güzel.
Bir de şey, yani şöyle bir durum var.
Çok güzel vuruşlar aldık ama
Mesela e, bir yaklaşık iki haftadır, üç haftadır, şu an video çekildiği tarihten öncesi için konuşuyorum. iki hafta, üç haftadır.
bugün ayın kaçı?
Bugün ayın on beş Şubat.
on beş. Bugün ayın on beş.
Şubat'ın on beşi iki bin yirmi bir.
<laughs> on beş Şubat iki bin yirmi bir.
Aynen. Yani bundan iki hafta, üç hafta kadar süre öncesinde, yani o süreçte balık çok yoktu denizde. Neden yoktu? Şöyle. Çok fırtına vardı buralarda. Balıkçılar çıkıyordu. Sadece levrek çupra. O da e, açıklarda Kılıç'ın, Kılıç Holding'in şeyi var. Balık çiftlikleri var.
Ne var?
Adamlar oraya gidiyorlar. Ağ atıyorlar. Ertesi gün geliyorlar. Balık yok diyorlar. Yani limanlarda da balık yoktu. Satıcılarda, balıkçılarda da balık yoktu. E şimdi iki üç haftanın ardından havalar düzelince adamlar bu sefer kıyılara, koylara ağ atmaya başladılar. E durum böyle olunca da bizim kıyıdan attığımız oltanın hiçbir vasfı kalmıyor tabii.
Bu arada her yer tarih. Mera yolunda.
Evet, biz sabahın köründe geldik.
<laughs> Domuzlardan korka korka.
Biraz, he, biraz domuz korkusu yaşadık.
Aynen. Yani buraya gelecek arkadaşlar, eğer hava karanlıkken gelecekse mutlaka fener tavsiye ediyorum.
Kesinlikle.
Çünkü yerler de çok çamurlu.
Kesinlikle.
Mera taşlı.
Bir de domuz riski olabilir. Yani normalde domuz insana öyle gelip de bir şey yapmaz ama yanında ya- yavruları falan varsa sıkıntı olabilir yani. Zaten görünüyordur videoda yolun çok çamur olduğu falan. Bunlar hep işte tarihi Iasos Antik Kenti'nden kalma kalıntılar.
Yolun hali bu zaten.
Aynen.
Biz de çizmelerle, tulumlarla yolumuza devam ediyoruz. Ellerimizde ayakkabılar.
Aynen. Yapacak bir şey yok. Bu hobiyi seviyorsan, gönül verdiysen eğer her türlü zorla katlanacaksın yani. Ki katlanmak gibi de değil, büyük bir keyif alıyorsun.
Yani
Sabah saat altıda kalktık. Aslında kalkmadık.
biz hiç uyumadık direkt.
Hiç uyumadık. Dedik ki kalkamayız. Balığa gidemeyiz. Bir de iki gün hafta sonu gidemedik. Dedik ki hiç uyumayalım. Uyumadık. Sabah çıktık. Gece karanlık yani, sabah karanlığında. Daha ezan okunmamış, saat altıyı çeyrek geçiyordu.
Geldik. Şimdi dönüyoruz. Saat de şu an on biri çeyrek geçiyor. beş saattir dışarıdayız. Yaklaşık Zeytinlikuyu'ya on beş dakikalık, yirmi dakikalık bir yolumuz var.
Yolu çekici, çekeceğiz zaten.
Aynen.
Yolda görürsünüz.
Yani e, bu evet bu mera şöyle.
Yol biraz çukur, çukurlu, bozuk bir yol.
İzmir tarafından, Muğla tarafından gelecekler için hepsi ortak bir şekilde Milas'a uğrayacaklar. Akbük'ten de bir yol var ama Akbük yolu çok güzel değil. Bafa Gölü'nün etrafından geliyorsunuz. O yol hem manzara açısından güzel hem de e, yol güzel. Yani çakır çukur yok. Gayet güzel, temiz bir yol. Çift gidiş, çift geliş. Milas'ı geçtikten sonra bir on kilometre sonra Avşar Köyü'ne bir dönemeç veriyor. Işıklardan sonra Avşar Köyü'ne dönüyorsunuz. Sarnıcın hemen oradan. Sarnıç var sağ tarafta, yolun sağ tarafında. Oradan <clears throat> direkt dümdüz devam ettiğinizde Kıyıkışlacık yol ayrımına geliyorsunuz. Akbük Kıyıkışlacık yol ayrımı. Oradan Kıyıkışlacık'a girdiğinizde, yani döndüğünüzde dümdüz bir yol devam edeceksiniz. Devam ettiğiniz dümdüz yoldan sonra Kıyıkışlacık Limanı'nı e, zaten görürsünüz. Kıyıkışlacık Limanı gördükten sonra sola dönün. Sola döndüğünüzde o bizim e, videoda gösterdiği Ömer'in gidip spin L R F çalıştığı harabe diye adlandırılan yeri göreceksiniz zaten. Oranın karşısındaydı bizim meramız ama yani mevsiminde geldiğin zaman tabii güzel olabilir Ömer yani. Ama şimdi bilmiyorum.
Şu an hiçbir yerde balık yok. Levrek desen zaten havyarda. Levrek aşırı nazlı. Levrek için havyar sonrası e, levrek agresifleşir. Daha açgözlü olur. Tutulması biraz daha kolay olur. Hatta bayağı kolay olur. Şu an nazlı. Belki de sahteleri gördü, atlamadı. Silikon denedim. Seviciğirler. E, Osman Seviciğir Panik Pire'yi denedi. Su üstü limon rengi. Yani ben Sasu Fred'i denedim. üç renk.
Her şeyi denedik yani aslında ama
Ama yapacak bir şey yok.
normal sörfümüzü de yaptık, denedik ama
Ee, yemli de denedik. Üçlü e, yemli takım. Yem tavuk göğsü. Bir tane küçük lidaki geldi. Onda sağlık zaten.
aynen.
Videoda görürsünüz.
Ya zaten buralarda çıkan balıklar genelde levrek, çupra, lilaki, mırmır, kefal bazen, lüfer bazen, kalamar.
Lüfer'in lüfer için sezonu var ama yani lüfer göç balığı olduğu için sabit kalan bir balık değil.
Aynen. Yani söz, sezonda da çok çıkmıyor buralarda. Bu aynı körfezde bulunuyoruz. Güllük, Güvercinlik. O Güllük taraflarında lüfer çıkıyormuş yani.
İlerleyen zamanlarda oraya da bir ziyaret edeceğiz herhalde. Bu gidişle.
İnşallah. Bakalım. Evet.
Şansımızı bir de orada deneyeceğiz.
Mera, Mera'nın yolunda e, inekler de karşılıyor bizi. Biz tabii öğlen saatlerinde dönüyoruz. Bir yandan deniz, bir yandan tarih.
Ama benim üstümde kırmızı vallahi şimdi.
Hiçbir şey olmaz ya. Çok güzel bir görüntüsü var. Hemen sağ tarafı tarih, sol tarafı hemen liman. Çok güzel bir mera ama mevsiminde gelmek lazım.
Yani dediğim gibi ya.
Biz balığın olmadığı zaman da balığı bulmaya çalışıyoruz aslında. Yani zor olanı yapmaya çalışıyoruz. Birazcık da zevkinden. Niye geçmedin orada?
Köpek vardı ya.
Hani lan?
O tarafta değil, öbür tarafta. Şimdi bu çoban köpeği olduğu için sürü köpeği. İneğin yanından geçmek istemem.
He, ben görmedim köpeği.
Ha.
Bir şey olmaz ya.
Yok, bir şey olacağından değil de işte. Gerek yok. Zaten yorulduk. Şimdi bir de pisi pisine atraksiyona girip <laughs> arabaya kadar depar atmayalım ya. Bir yerde içki içen insanlar, restoran, balıkçılar, liman, bir yerde tarih, bir yerde hayvancılık yapan insanlar ineklerini, koyunlarını otlatıyorlar.
Tarih. Tamamen doğal yani.
Yani keşfedilmemiş bir sahil kasabası aslında burası. Keşfedilmemesinin nedeni de hani birçok kişi tarafından biliniyor fakat tercih edilmiyor. Bunun nedeni de yollarının mükemmel olmaması. Yani sürekli gelip gidilecek bir güzellikte olmaması. Tabii birkaç kereden bir şey olmaz, o ayrı da. Yani sürekli haftada bir gelip gidilecek yollar değil.
Umarım bizim İstanbul'da yaşadığımız sıkıntıları buraya taşıyacak insanlar buralara yerleşmez. Arabaya az kaldı. Birazdan yolu da çekeceğiz. Ya biz Kıyıkışlacık'tan geldik, Zeytinlikuyu'dan. En azından oraya kadar bir çekeyim. O taraflardan belki gelecekler vardır, hobidaşlarımız vardır. Onlar görsün. En az yani Zeytinlikuyu taraflarından gelmeyenler de en azından e, mera içindeki yolu görmüş olur.
Allah'ım arkadan gelen tipe bak ha.
Arabaya ulaştık.
Got this melody, and you can trust me, baby. We got everything. Call me whenever you feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from a thousand fires, I'm gonna kiss you wherever you are. And I'm gonna miss.